Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Vigil The Longest Night ile karşınızdayım. Bu da enteresan Grime gibi oyunlardan bir tanesi. Biliyorsunuz en son videomuz Grime, güzel değişik bir video çekmiştik. Şimdi arkadaşlar bu da ona benzer, onun tarzında bir oyun. Fakat şöyle bir detay var bunda. Nintendo için yapılmış aslında bu oyun. Sonra PC'ye aktarılıyor. Ve arkadaşlar şöyle bir şey detayı var. En iyi sanat dalında ödül almış bir oyun arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, oyun zor, ucuz, 35 lira gibi bir fiyatı var. Dünyası falan çok geniş, sizi oyunun ortasına atıyor ve siz oyuna devam ediyorsunuz. Şimdi şöyle söyleyeyim, hemen içeride anlatmam daha doğru olur. Fazla bir zaman kaybetmeyelim. Bu load bölümü çok önemli. Şuradan gireyim ben. Confirm diyelim. Ben oyunu biraz bayağı bir ilerledim. Hatta bayağı bayağı bir ilerledim. Oyunun ortalarında falanım şu anda. Yani adam da iyi bir seviyeye getirdim. Şimdi oyun detaylarını ben size söylemeye çalışayım. En azından şunu söyleyeyim başta. Oyun çok çok iyi arkadaşlar. Dediğim gibi kendi yolunuzu bulmanız, taktiklerinizi geliştirmeniz, şu save noktalarını falan iyi kullanmanız lazım. Bu oyunun en büyük özelliği o. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şimdi tabii burada şimdi M'ye basıp haritayı açıyorsunuz ama aslında haritaya bakın şöyle gidiyor. Aslında haritası bu değil, dış dünya değilim şu anda ben. Şöyle o kadar büyük bir dünyası var ki bizi şimdi içeriye almış, başka yerlerden götürüyor. Şu anda bir şey göremiyoruz. Başka bir alana girdim ben. Burayı keşfettim. Oyun her yeri yine keşif dolu. Gizli yerler var. Aynı Grime gibi. Çok zor noktalar var. Dünyalar arasında bağlantılar var ama bazı bağlantıları ben daha açamadım. Onun bazı şeylerini istiyor. Onu bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi oyun bir oturdum ben, aktı gitti arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu oyunun en büyük özelliği arkadaşlar, bunda da challenge'ınız save noktaları. Size save'de özgür bırakmış. Yani şöyle yapayım ben. Şöyle yukarıya. Arkadaşlar save atıyorsunuz değil mi? Ama şöyle bir durum, ölürseniz en son save'inizden başlıyorsunuz. Tüm eşyaları tekrardan alıyorsunuz. Her şeyi tekrardan alıyorsunuz. En büyük sorunu o. Ama önemli noktaları, save noktaları var. Çok iyi dengelemişler onu. Oraya gidip mesela abi adam kasıyorsun, bir şey yapıyorsun, biraz güçsüzsün falan. Hemen oraya git, save'ini at, oradan devam et. Yani bu oyunun en büyük şeyi o. Yani lan save atmadık acaba, bayağıdır ilerliyorum ya. Dönüp mü save mi atsam veya ileri gidip bir save noktası mı keşfetsem gibi. Sizi böyle bir challenge'e alıyor. Bunda öyle sol mol şu bu kaybetme olayınız yok arkadaşlar. Öyle bir derdiniz yok. Oyunda para var, her şey var. Onları satışlarını falan alabiliyorsunuz. Aynı Dark Souls gibi bu save noktalarının storage'ınız var.
Buradan şöyle bir detay vereyim. Ana köye ulaşacaksınız. Orada spoiler vermeyeyim. Ana köyde arkadaşlar satıcı var. Bir tane, iki tane demirci var. Bir de bu kız, başka bir şey yok zaten. Demirci ve pot satıcısı. Bundan ekipmanlarınızı fullleyin. Yani çok fazla param varsa doldur abi yanına 150-200 tane pot. Öldüğün zaman örneğin şurada bakın solda 10 yazıyor ya solda arkadaşlar. Hayat ve alt stamina barınız. Onu düşüyor o. Yani mesela sen bir save noktasına geldin, işte bastın. Daha önce birçok şeyini harcadın. Yerde de çıkıyor da ama daha az veriyor potion'ları. Ama o zaman kasandan alman gerekiyor potlarını. O önemli bir şey. Yani köyden çıkmadan doldurun abi her şeyinizi. O yüzden de kafanız rahat olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hemen şuradan bir bakalım. Inventörüsü var. Aynı. Dark Souls aynısı arkadaşlar. Şunlar silahlarınızın hepsini demirde yükseltiyorsunuz. Artı 1, artı 2 diye. Onların taşlarını falan bulmanız lazım. Hemen birebir aynı. Ekipman bölümünde silah takabiliyorsunuz 2-3 tane. Şöyle armorlar ve setler giyiyorsunuz. Bu setlerin özelliklerini daha çok kimisi hayat veriyor, kimisi işte staminanızı arttırıyor falan. Enteresan. Şöyle değişik şapkalar takıyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü şapka var. Bu şapkaların her birinin ayrı özelliği var. Kimi ateşe dayanıklı, kimisi defans, fiziğe dayanıklı, kimisi zehre dayanıklı falan. Bunları değişik değişik yerlere takıyorsunuz. Yüzükler de aynı şekilde arkadaşlar. Yani çok yüzük var. Oyunda o çok hoşuma gitti. Her yere göre yüzük, zehire karşı, ateşe karşı, elektriğe karşı, yani hayat arttıran bir sürü yüzükleriniz var. Bu da gayet iyi. Hatta şuradan bakayım. Ha, şunların biz aynısını getirmiş oluyoruz. Arkadaşlar skill sistemi çok güzel. Şimdi tek el, yani kılıç kullandığın skill bölümü var. Ben two hand gittim. Hepsini doldurdum ben. Arkadaşlar çok güzel skill'leri var. Hepsini doldurup çok hızlı level alıyorsunuz bu arada. Çok rahat doldurabiliyorsunuz. Ama şu bölümü atlamayı unutmayın. Atlamayın. Bakın burada hayatlarınız, işte daha çok fiziğe dayanıklılıklarınız. Bakın şurada ikinci hayat açacağım ben. Yere düştüğüm zaman bir daha bir ikinci hayat şansı verecek bana falan. Onları falan açacağım. Yani bunların hepsini skill sistem falan gayet iyi açmanız, yapmanız gerekiyor. Ama dediğim gibi çok hızlı level alıyor ve herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Dediğim gibi bakayım şurada notlarınız, sistem gayet iyi. Video kontrolü falan çok yüksek çözünürlükte çalışıyor oyun zaten. Onda bir sıkıntı yaratmıyor. Grafikler falan çok iyi arkadaşlar oyunun. O yüzden de gönül rahatlığıyla alıp oynayabilirsiniz. Şimdi bakın o kadar çok keşfedecek yer var ki. Şimdi bakın ben şu Soldan gelmişim, şurayı açmışım. Mesela şu şekil okumlar falan yapıyorsunuz. Burada bazı şeyler buluyorsunuz. Şu sağ barınız var ve solda silahınız. Sağ barınızda nasıl diyeyim? Hangi tuştu o ya? L miydi? Evet, L'ymiş. Şu tip aynı Dark Souls gibi herhangi bir fırlatma ekipmanlarınızı falan şöyle bıçaktan atabiliyorsunuz. Onları falan buradan kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar skill'ler çok iyi. Şu şekilde hareketleriniz falan var. Şu şekilde charge'ınız var. Ben tabi two hand kullandığım için skill'ler bayağı iyi yani. Her silaha ait özel skill'ler var. Mesela şöyle yapıyorduk bunu. Geri ileri miydi? Evet. Mesela bu silahın bu özelliği var. Örneğin hemen şuradan bakalım. Inventory'den, pardon, ekipmandan. Örneğin şu silaha geçeyim. Şu da güzel bir silah. Silah çeşitliliği bayağı var oyunda. Şuna geçelim mesela. Bunu da doldurmadım ben de. Bu aşağı yukarıya bakın böyle güç falan vurabiliyorsunuz. Yani bu çeşitliliği falan çok güzel olmuş arkadaşlar oyunun. Tabii biz geri silahımızı dönelim. Bunu artı basmadım ben daha. Bu silahın bayağı iyi. Artı 5 bastım. Bakın artı 5 zaten o. Dediğim gibi arkadaşlar bu da beni sürprizlerle tanıştıran oyunlardan bir tanesiydi. O yüzden de ben size direkt bunu tanıtmak istedim. Hatta birazcık şimdi gameplay atacağız. Ben de vallahi şimdi aşağıda yol var mıydı bakmadım. Şimdi anlarız onu gidip gitmediğimizi haritadan. Böyle küçük küçük yerde harita geçişleri falan var. Buraya geçmemişim hiç. Arkadaşlar oyunu çok bayağı ilerledi buralar. Yani böyle şeyleri değil. Benim levelim bayağı bir yüksek. Hatta invent'ten levelimi görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Evet, levelim 37'ymiş arkadaşlar. Bayağı bir yüksek levelim. Şimdi buradan devam edelim bakayım. Böyle gidiyoruz. İki defa atlama falan özelliğiniz falan sonra açıyor arkadaşlar bunları. Şu tip iki defa şeye basıp bu da ileride bossları falan öldürünce açıyor. Bossları çok enteresan. Taktik falan gerektiren bossları var. Bakın burada mesela yukarı doğru bir yol gidiyor. Bakın ben onu açmadık orayı. Oraya ulaşabilir miyim? Bence oraya tersten geleceğiz. Buraya ulaşamıyorum. Evet, tersten geleceğiz buraya. Devam edelim. Yoksa hani bu tip oyunları insanlar bekliyor, istiyor arkadaşlar. Yani illa ana oyunlarınızın haricinde insan böyle farklı birkaç deneme yapmak istiyor. O da bu en iyi seçeneklerden bir tanesi. Bu enteresan bir... Bunları ben ilk defa görüyorum bu yaratıkları. Ona şöyle vuralım.
Ama sağlam vurdum bir tane. Şu tip özel itemları bu şekilde gösteriyor. Alıyorsunuz. Healing Potion aldım şimdi. Bak burada bir şey daha var. Ne diyor? Buranın bir şeyini anlatıyor arkadaşlar. Müzikleri falan çok iyi oyun. Yani diyorum oyun atmosferi tamamen sarıyor. Bakayım şurada ne varmış. Bakın bizi buraya bir yere bağlayacaksın ya. Dur bakalım. Yukarı doğru mu bağlıyorsun? Aşağı doğru mu? Abi bak bu da sıkıntılı. Ha evet şuraya arkadaşlar bakın. Şöyle demin geçemediğimiz yere geçiyoruz şimdi büyük ihtimalle. Böyle gizli yerlere bakın. Kesin bir şeyler çıkıyor. Bir yer var. Bak tuzakladınız beni ha. Ha böyle taklatabiliyorsunuz. Ha. Oyun dediğim gibi zor. Yani save'lemeye ulaşmanız lazım arkadaşlar. Save atamazsanız her şey bir daha başlıyorsunuz. Yani <clears throat> o yüzden save atın. Şimdi şuradan devam ediyorum ama evet abi bakın çıkamadığımız yer oraydı. Şimdi burayı aşağı indirdik. Evet bakın şuradan gidiyorum ama gidelim mi şöyle? Ha şurayı indirmiş ben kestim yol açtım arkadaşlar. Tamam. Kestim yolları var bunda tabi. Dark Souls tarzı sonuçta bu. Devam edelim. Bu sağlam çıktı. Yukarıda bir yerde var mı? Abi aşağıda aynı şekilde Grime gibi bakacağız. Şu aşağıda bir giriş gördüm ben. Şöyle şey vurabilirsiniz. Çarşıda vuralım. Şöyle yapabiliriz de. Oo sağlam. Buna bir aha kör etti vallahi. Abi bu sakat. Coştu. Sağlam vurdum. Level'i kaptık. Şimdi level hemen başlıyoruz. Hemen şuradan başlıyoruz diyorum ya. Skill bölümü. Arkadaşlar şimdi şu ikinci hayatı açayım ben. Şunu açmak istiyordum zaten. Evet onu açtık. Confirm diyoruz. De şu aşağıda bir yer daha var ya. Bak işte abi böyle oyun sizi ikilemde bırakıyor ya. Şimdi oradan giriş çıkış yaparsam yaratıklar geri doğacak. Öyle bir onu söylemeyi unuttuk. O da öyle enteresan bir durumu var. Şimdi böyle bir giderim. Abi açılıyor burası ya. Yapma. Vallahi açılıyor. Abi bir tane daha sağlam var altta. Oyun sakat. Şöyle bir gidelim. O içeriği merak ettim.
Ha tamam abi, çok güzel. Orası kapalıymış. Büyük ihtimalle abi bunlar sağlammış ha. Şurada bir şey var mı? Şöyle bir dakika şöyle. Abi aşağıya da bir gel gidiyor. Düşerim. Vallahi gidiyor. <laughs> Bak işte oyun çok çok iyi. Yani her yer keşfediyorsunuz, buluyorsunuz. Bakın abi bambaşka yere geldim ya. Şimdi nereye geldik abi? Şimdi şuradan bir şunlar uyuz. Şu havada vuralım. Abi seviye yeri falan da yok ha. Abi şu tak. Alt, aşağıya da bir yol gidiyor. Ayvayı yedik. Ha. Fresh şey verdi, güzel. Onu bir bazen şey save atabiliyorsunuz ama hani o çok da etkili değil. Oo, tuzakmış. Abi şöyle bir dönüp vurayım sana ben yavrum. Ha. Abi Gemini Snake Ring aldık bakın. Enteresan. Hemen inceleyelim. Neymiş abi bu ya? Şu benim altın yüzüğü arkadaşlar. Çok fazla altın geliyor bana bundan. Çok güzel eşyalar düşüyor. Şu neymiş? Arkadaşlar backstep vuruşu yapıyormuşuz. Arkasına geçtiğimiz zaman sağlam vurabiliyoruz adama. Daha çok dex build'leri için o. Abi şuradan çıkabiliyor musun sen? Çıkarsın. Çıkarım diyor ne? Abi bu, aha abi aşağıya yol gidiyor. Nereye gidiyorsun Metin sen ya? Abi gidiyor aşağıdan ya. Lan! Ay vay. Abi kaçacağız. Abi staminam gitti. Dur şöyle. Birini yatırdım. Hadi oğlum. Bu silah en büyük bayıyor arkadaşlar. Büyük silahlar. Aha. Ne diyor bu? Salvatore Deep. Enteresan bir şey verdi ya. Şurada ne var abi? Abi bunun için gelmişiz buraya. Salvatore Deep ne ya? Pardon. Abi şapka falan mıdır o? Şapka da değil. Ben kurt şapkası kullanıyorum da. Ne o? Abi şey de olabilir. Özel bir ekipman için de olabilir. Şu. Abi room için lan. Sadece burada eviniz var köyünüzde. Unuttum söylemeyi. Evinizi falan şey yapabiliyorsunuz. Dekore edebiliyorsunuz.
Bunun için mi geldik abi buraya? Ama olsun, enteresan bir şey. Vallahi dedim iyi bir şey bulduk. F harfinden şeyi basıyoruz tabi. Hayatımızı. Tabii hayatı basarken de onları da güçlendiriyoruz potladan. Yani şu skill bölümünde arkadaşlar şu kısım önemli. Yani şurası. Bu general bölümü. O yani hem silahınızı devam edin hem de general bölümünü ara ara verin arkadaşlar. Abi ne yapıyorsun sen? Ha, çıkamadık ya. Azıcık daha devam edeceğim ben. Size fazla spoiler vermeden. Ondan sonra da oyunu, videoyu sonlandırırız abi. Ne yapıyorsun abi? Atı yeter. 3 defa abi. 3 defa vurdum mu sağlam şöyle bir wild patlattık. O bir de zehirliymiş bunlar. Abi bir saniye. Evet. Şuradan devam edeceğim. Buradan bir yere gidiyorsun. Uf, fena vurdu ama bu. Abi bir tane kaçalım. Büyük charge'la vurayım. Ölmedi ha. Büyük charge vurdum yani. Sağlam abi. Abi staminam gitti ha. Arkadaşlar öyle staminanız biterse hatlar karışır. Dikkat edin. Ha, şimdi sağdan bir devam edeyim ben. Değil mi? Oyun çok geniş haritalar, ormanlar, bataklıklar, madenler. Hele maden bölümü falan bayağı bir şey. Sıkıntılı. Bayağı bir zordu arkadaşlar orası. Abi bu çok fena atlıyor bu yaratık ya. Ne var abi yukarıda? Abi bunlar tehlikeli abi. Bu atlamaları anormal. Ha bir levellerim çok çabuk. Ben buraya aşırı güç şeyim galiba ya. Zayıfım. Çok hızlı level alıyorum çünkü. Bu normal değil ha. Bu kadar hızlı level. Belki yanlış yere de geziyor bile olabilirim arkadaşlar. <laughs> Vallahi söyleyeyim ha. Abi nereye geldik şimdi bir saniye. Bakın ha beni şuraya bağlıyor. Dur bakayım. Abi bu şeyleri, bu bidonları sevmedim ben. Aha. Abi yapacağını yaptı zaten. Ona uğraşıyor deminden beri. Yemedim ben onları. Abi bu nereye gidiyor ya? Abi bizim sev yerimiz neredeydi ya? Hiç sev atmadık ha. Abi bir kestirme yol daha açtım büyük ihtimalle.
Ama bir hayat basayım. Sanki oradan gitsem daha iyiydi yukarıdan. Atlayabilir miyim acaba? Vallahi atladım. Abi sen bir git ya. Sen dengesiz dengesiz hareket çiziyorsun. Aha yukarıda bir şey var vallahi. Ama nasıl çıkacağız yukarıya? Abi oradan çıkamazsın ama buradan çıkarsın diyorsun öyle mi? Çıkarım abi. Bak hadi bakalım güzel bir şey ver. Evet abi craft taşı verdi. Çok güzel. Abi şuradan inelim. Çok abi görmezden inmeyin pek. Heh. Abi bir git ya. Diyorlar bir de. <laughs> Aha. Abi aşağıda da enteresan ha. Yukarıda bir şey var mı abi? Yok. Aşağıda ne var Allah'ın aşkına? Ya Molotov kokteyli mi atsak bunlara ya? Abi şuradan Molotov kokteyli patlatayım. Şöyle vursam ben sana abi kızar mısın? Çok güzel vurdum ama. Biz buradan mı çıktıydık? Sanka Marie Rose. Bir girelim abi. Buradan mı çık hatırlamıyorum ya. Oyun sardı yine gidiyorum ha. Abi hiç girmemişiz buraya. Aha save. Evet abi böyle hemen geliyoruz. Aynı save atmamayı ben atmıyorum. Şu bir altı atıyorum. Abi işi girmişiz ya. Vallahi. Abi nereye gidiyor şimdi? Uf, sandık dolu sandık. Para çok güzel. Para çok lazım oyunda. Aşırı lazım. Şu portreleri arkadaşlar köyde bir adama veriyorsunuz. Resimci. Arkadaşlar 3-5 ev var zaten köyde. Bakın şimdi mesela bunları aldım ya ben. Sev atmadım öldüm değil mi ileride? Buradan beni başlattı. Hepsini geri almam gerekiyor. O yüzden dikkatli olmanız lazım. Bazen bazı itemları çok zor alıyorsunuz. Çok zor yerde. Ama bunu bir kaçırıyorsun. Gitti yani. Bu arada demirci de güzel şeyler satıyor. Ama çok pahalı. O da sıkıntı yaratabilir. Abi biz oyunu oynayıp devam ediyoruz ya. Arkadaşlar gerisini ben size bırakayım ya. <laughs> Arkadaşlar burada videomuzu sonlandıralım. Dediğim gibi bu oyunu şiddetle öneriyorum. Alın ve oynayın arkadaşlar. Fiyatı çok çok uygun. Vallahi billahi bir kahve parası ya. Yani bunu saatlerce oynarsınız arkadaşlar. Benim oyunlarım bak bayağı bir olmuş. Yani ben oyun akıyor gidiyor. Her yer sizi ortaya atıyor. Keşfediyorsunuz. Bakın birçok yere keşfede keşfede gidiyoruz. O yüzden de çok çok keyifli oyun arkadaşlar. Burada videomuzu sonlandırıyoruz. Yorumlarınızı şöyle abone butonuna bir göz kırpmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Başka bir oyun videosu görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.